Dünya çapında önemli yere sahip en iyi yedi e-ticaret sitesini bu içerikte ele alıyor olacağız. Bu e-ticaret sitelerinin müşterilerini nasıl elde tuttuklarını, müşteri memnuniyeti, strateji ve sunduğu ürünlerle birlikte kurdukları sitelerin özellikleri hakkında da bilgiler veriyor olacağım. En iyi e-ticaret sitelerine gelirsek ilki yani bir Amazon. Amazon Marketplace programı aracılığı ile yirmi milyondan daha fazla ürünü satışa sunan bir e-ticaret sitesidir. Birçok ödeme seçeneği mevcut. Amazon, kullanıcıların aradıklarını kolaylıkla bulmalarını sağlaması ile birlikte ürün portföyü de geniştir. Tasarruf ve abonelik programlarıyla müşterilerinin düzenli olarak satın almalarını sağlıyor. Dilek listesi, son görüntülenen ürün, istek listeleri, arkadaşlarla paylaşma, hediye etme gibi seçenekleriyle de online müşteri incelemeleri de yer alıyor. Amazon ayrıca web sitelerinin üzerinde ürün satılmasına izin veren bir teknoloji platformudur. Amazon iki bin on yılında üçüncü kişi konumunda olan kişiler için de bir web mağazası açtı. Kuzey Amerika'daki Marketplace programını genişletti. Bu genişletme ile birlikte dünya çapında pazara hakimiyet sağladı. iki. Zappos. Zappos kendi özel markalı ürünlerine ek olarak beş yüzden fazla markaya ev sahipliği yapan en büyük online ayakkabı ve giyim e-ticaret sitesidir. Müşteriler Zappos'tan bir ürün sipariş ettiğinde ücretsiz standart kargo ve ek bir ücret karşılığında da hızlandırılmış gece teslimatı sağlıyor. Diğer özellikleri arasında telefon ve e-posta ile yedi yirmi dört yardım sunuyor. Kolay iade ve promosyon ürünleri de bulunuyor. Müşteri memnuniyetine oldukça değer veriyorlar. Zappos iki bin on dokuz yılında Amazon tarafından bir nokta iki milyar dolar karşılığında satın alındı. Sitede günde yaklaşık bir milyon sipariş var. üç. Overstock. Overstock indirimli ürünler sunan online perakendecidir. Müşteriler takı, mobilya, giyim dahil olmak üzere üç milyondan fazla ürün arasından seçim yapabilme imkanına sahip. Şirket ayrıca yeni ürünlerin yanı sıra sınırlı stoklara sahip ürünleri de bünyesinde satışa sunuyor. Overstock geniş ürün yelpazesine sahip olmakla birlikte reklam giderlerine fazla harcama yapmadığı için ürünlerinin çoğunda rekabetçi fiyatlara sahip. Oldukça uygun, e, fiyatlarda satışa sunuyor ve hızlandırılmış kargo teslimatları da cabası.
Overstock'un özelliklerinden biri üyelere her ay geniş bir ürün yelpazesinde tasarruf sağlayan sadakat programını da içeriyor. Müşteriler sitede harcadıkları her dolar için bir puan ve bazı alışverişlerde de yüzde beş nakit para kazanırlar. Puan kazanmanın yanı sıra alışveriş yapanlar ayrıca özel indirimler ve satışlarla ilgili de özel bildirimler alıyor. dört. Saks Fifth Avenue. Bu firma erkekler ve kadınlar için moda tasarımı, aksesuar, parfümler sunan lüks bir perakendecidir. Mağazanın New York genelinde elliden fazla şubesi var ve ayrıca e-ticaret sitesi üzerinden de ürünlerini satışa sunuyor. Müşteriler markaya ve kategorilere göre tercihte bulunabiliyorlar. Ayrıca özel dikim ve tasarım ürünler de sipariş edebiliyorlar. Özel bir müşteri deneyimi sunduğunu söyleyebiliriz. Ücretsiz kargo gönderimi ve giyilmemiş ürünler için de otuz günlük bir iade süresi tanımlanıyor. beş. Bloomingdale's. Bloomingdale's lüks bir mağazadır. Şirket Amerika genelinde onlarca şubeye sahip olmanın yanı sıra ek olarak web sitesi aracılığıyla da müşterilerine özel tasarım, giyim, mücevher ve güzellik, kişisel bakım gibi ürünleri ve ev eşyaları da satıyor. Aynı zamanda on dokuz tane outlet mağazası bulunuyor. Web sitesi üzerinden müşterilerine moda ve ev dekorasyonu hakkında yorum ve bloglar da paylaşıyor. yüz elli dolar satışın üzerindeki siparişlerinde de ücretsiz gönderim ve hızlı teslimatta gönderi sağlıyorlar. altı. Walmart. Walmart dünya çapında on bir binden fazla mağaza işleten ve çok uluslu bir Amerikan perakende şirketidir. Müşteriler çevrim içi sipariş verebilir ve ürünlerini mağazadan teslim alabiliyorlar. Ayrıca dünyanın herhangi bir yerinde ürün sipariş etmek için Walmart web sitesini kullanabilirler. Şirket sipariş üzerine ücretsiz kargo sunuyor. Aynı gün teslimat gibi özel hizmetleri de mevcut. Ev aletleri, elektronik aletler gibi ürünlerde karşılaştırma imkanı sağlıyor. Tamamen müşteri memnuniyeti odaklı bir Amerikan şirketi. yedi. Apple. Dünya çapında oldukça bilindik bir teknoloji şirketidir. Hepimizin bildiği bir şirket. Apple kendi ürünlerini satmanın yanı sıra müşterilerine film, müzik, televizyon programı ve çeşitli uygulamaları satın alabileceği bir iTunes mağazasında kullanıma sunuyor. elli doların ve üzerindeki alışverişlerde de ücretsiz kargo imkanı sunuyor.